Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hepinize hayırlı günler. Benim bugün temizlik günüm. Temizliğin günü yok ama bu şekilde biraz yemekten fazla vakit harcamak istedim. Perdeleri falan yakacağım. Bunu sizlerle paylaşmak istedim. Bir taraftan önce yemeğimi koyuyorum ben. Temizlik yapmadan önce bir mercimek çorbası vuracağım ocağa. Bu şekilde bunu sizlerle paylaşmak istedim. Düdüklümün içerisine şöyle bir su bardağı kırmızı mercimeğim var. Nasıl yaptığımı detaylarıyla sizlerle paylaşmak istedim. İyice elimle ovuşturuyorum. Çamuru, tozu çıksın diye. Böyle yapmazsak yemeği bulanık hale getiririz çorbamızı. Bakın çıkan kirini şöyle göstereyim. Elimle güzelce ovuşturuyorum. Bakın her seferinde su daha duru olmaya başladı. Böyle bir kere yıkayıp bırakmayın. Birkaç sefer bunu yapın. Hatta birkaç saat öncesinden ıslatabilirsiniz. Bakın. Su gittikçe temiz olmaya başladı. Bakın suyumuz duru hale geldi. Çorbamı ocağa koydum. Şöyle bakın içinde göstereyim. Görüyor musunuz bilmiyorum. Maksimum yazan şu karşıda bakın. Maksimum yazan yere kadar suyu doldurdum. Onu geçirmemeye gayret edin. Çünkü mercimek çok tehlikeli bir maddedir. Düdüklüye tıkanmasın Allah muhafaza. Şöyle bir tane orta boy soğanım vardı. Soğanımı doğradım. İçerisine şöyle tuzum var, göz kararı tuzumu attım. Biraz daha çok hafif sıvı yağ ekledim birbirine yapışmasın diye.
Bu şekilde kaynasın. Köpüğünü alacağım, çıkan köpüğünü. Düdüklünün ağzını kapatacağım. Evet, çorbamızı kaynamaya bıraktık. Bugün tarif şeklinde değil de vlog şeklinde çekmeyi düşündüm. Şöyle perdelerim var. Ben perdelerimi çok sık yıkıyorum. Mesela 15 günde, 20 günde, en geç bir ayda. Ama direkt makineye atıyorum. Şimdi içerisine birkaç tane katkı maddesi atıp kir çıkacak mı onu görelim. Sık yıkadığım perdelerim. Burası bir mutfak perdesi. Çıkaralım görelim. Evet, perdemi çıkardım. Şöyle bir leğenin içerisine aldım. Benim perdem çok temiz. Yalnız şurada ben evde yokken çocuklar tost makinesine kenarına yağın bulaşmış. Hiçbir şekilde çıkartamadım ben bunu. Çünkü direkt makineye attım, beklettim, olmadı. Yalnız leke biraz soldu ama kiri belli. Bakın perdem temiz. Şöyle bakın. Bu zaten krem bir perdeydi. Ben böyle yıkaya yıkaya ağarttım. Temiz oldu, oradan belli. Şöyle içerisine ben ılık su katıyorum bunu. Şöyle leğenimin içerisine ılık su katıyorum. Kesinlikle sıcak suyla yıkamayın perdelerinizi. Şöyle. Leğenimizi iyice dolduralım. Bu aşamada içerisine şöyle çamaşır sabunu ekliyorum. Yeterli, çok da doldurmayalım. Bakalım benim makineye attığım leke burada çıkacak mı? Makinede çıkartamadım. Yalnızca soldu. Şöyle Arap sabunu var. Arap sabununu ekledim. İçerisine karbonat ekledim. Soda ekledim. Çamaşır sodası. Bakalım bu şekilde kir çıkacak mı? Perdemizden. Bu çıkaramadığım leke çıkacak mı? Bakın. Kamerada belli değil ama gerçekte daha koyu. Yani kamerada daha açık gözüküyor. Gerçekte kiri belli. Bakın. Bu şekilde ben suda bekletiyorum. Bakalım ne kadar çıkacak. Çorbam kaynadı. Bakın şöyle çıkan köpüğü göstereyim size. Üstünde çıkan köpüğü de aldım.
Bu şekilde yeterli. Ne kadar alsanız altından hep çıkacaktır. Güzelce yıkadığımız için sorun yok. Bu şekilde kapağını kapatıyorum. Tenceremin kapağını da kapattım. Şöyle sizlere şu perdemi göstermek istiyorum. Bakın pek bir arası geçmedi. Hemen köpüğünü aldım. Çorbanın hemen buraya döndüm. Bakın suyuna. Ben de çok şaşırdım. Çünkü ben perdelerimi dediğim gibi çok sık yıkarım. 10 günde yıkarım, bir haftada yıkarım. En geç yani bir ayı bulmamıştır. Camlarımı çok sık silmem ama eskisi gibi perdelerimi çok sık yıkarım. Ve çıkan kire şaşırdım. Bakın. Şöyle içerisine bir tane de tablet atalım. Yani leke çıkmayacak gibi bence. Çünkü ben bu leke oluştuğunda hemen makineye atmıştım. Orada bir hata yapmışım. Demek ki hemen böyle bir karışımın içerisinde bekletmek lazımmış. Ama ben yıkadığım için o leke kolay kolay çıkmaz. Bakalım göreceğiz. O lekemiz nerede? Bakalım burada. Evet, dediğim gibi orada bir hata yapmışım. Ama perdemden çıkan kir beni şok etti. Bu kadarını beklemiyordum. Yani yıkaya yıkaya neredeyse perdenin özü gitmek üzereydi. Çok sık yıkadığım için. Bakın suyuna. Bir de yıkamasam ne olacak? Bu şekilde suda beklesin. Evet, bir taraftan perdem ıslana dursun. Mutfak perdem. Oturma odamı temizleyeceğim ben. Çıkan kire şaşıracaksınız. Bu oda temiz. Bir iki gün öncesi süpürüp silmiştim. Kimse de gelmedi. Şöyle süpürgemin içerisine su koydum haznesine kadar. Burada işareti var. Onun içerisine de kokusundan koydum. Kokunuz yoksa içerisine yumuşatıcı da koyabilirsiniz. Şöyle. Bu bir reklam değildir. Süpürgenin reklamını yapmıyorum. Bilginize. Şöyle kenarlarından kapattım. Şöyle dövücüsü var. Ben elektriğe takayım, geliyorum. Şöyle süpürgemin fişini de taktım. Şöyle ayarı var. Buraya basıyorum. Şuradan maksimum ayara getiriyorum. Çünkü düşük ayarlar iyi çekmediği için. Şöyle de bir tane dövücüm var. Koltukları süpürmede çok iyi oluyor. Yatakları süpürmede. Şöyle göstereyim bakın. Bastım. Ayarını şöyle elimle maksimuma getiriyorum.
Şöyle dövücüsünü de çalıştırıyorum. Ben bu şekilde temizlemeye devam ediyorum. Koltuğumu süpürdüm. Üzerine koltuk örtüsünü seriyorum. Koltuklarım temizdi zaten dediğim gibi. Şöyle bazanın altında temizledim. Şöyle bakın göstereyim. Bir hafta öncesi silmeme rağmen camları açtığım için oldu bu. Camları açmasaydım bu kadar tozlanmazdı. Bakın ikinci bezde bile bu kadar çıktı. Daha birkaç tane daha sileceğim. Çok sıcak, havalar çok sıcak olduğu için camları açıyoruz, o yüzden oluyor. Açmasaydım bu kadar kirleneceğini düşünmüyorum. Koltuklarımı dövücüyle güzelce süpürdüm. Üzerine örtülerini serdim. Şöyle süpürgenin normal aparatıyla da süpürdüm. Koltukların arkasında her tarafları. Şöyle temizlik havlumun içerisine sirke döktüm biraz. Dediğim gibi buraları çok sık siliyorum ben. Her gün silerim. Hiç silmesem 2 güne bir silerim ama camları açtığımız için bakın. Yani camları sık silemiyorum ama içinden siliyorum. Buraları siliyorum. Bakın silmeme rağmen çıkan kire. Daha dün silmiştim. Buranın perdesi temiz. Daha birkaç gün öncesi yıkamıştım. Şöyle öbür tarafın camını da sileyim. Kenarlarını. Evde klima olsa açmasak iyi ama klima olmadığı için açıyoruz camları. Olduğu gibi toz içeriye giriyor.
Hem bezlerin içerisine sirke döktüğümüz zaman evin havası da değişiyor, güzel oluyor. Şu anda mis gibi kokuyor burası. Şöyle bakın. Koltukların arkasında sildim. Şöyle silme suyumun içerisine yüzey temizleyici attım. Arap sabunu attım. Bakın su birden siyahladı. Bu suyu değiştirip iki sefer sileceğim. Bakın şöyle size çıkan kiri göstereyim. Bakın. Bu birkaç günlük temizlediğim evin kiri. Şu da en sonuncusu temiz bez. Koltukların altını, camın kenarını, teferruatlı camı silmedim. Şöyle göstereyim. Gene açtım camı. Birinci katlar bu şekilde oluyor. Üst katlar nasıl oluyor bilmiyorum. Sanki toz hep aşağıya dökülüyor gibi, bana göre öyle. Bir de şunu göstermek istiyorum. Dövücüyle de süpürmüştüm. Onu çekmedim ben. Şöyle buraya basıp maksimum ayara getirip şöyle dövücüye basıyorum. Hatta göstereyim şu anda size. Bu dövücüyü kullanmadığım zaman da yani normal süpürgeyle aparatıyla süpürdüğüm zaman pek de çıkartmıyor. Şöyle basıyorum. Maksimuma getiriyorum. Dövücümü de çalıştırıyorum. Bakın. Dövücüyü çalıştırdım. Kapattım. Bu dövücü özelliği gerçekten çok güzel. Normal süpürdüğün zaman tekrardan içinden çıkıyor. Şöyle hep birlikte açalım. Bir odamızdan, temizlediğimiz odamızdan ne kadar kir çıktığını. Bakın. Ben ilk zaman çok şok oluyordum. Artık şimdi şok olmayı bıraktım. Şöyle göstereyim size. Bakın. Nasıl çıkıyor ben de hala şaşırıyorum. Suya bakın, tertemiz su. İçinden çıktıkça çıkıyor.
Bu şekilde bu odanın temizliği de bitti. Ben camları kapatacağım. Evet, temizliğim bitti. Oturma odamın şöyle perdemde bakın çıkan kire. Ben biraz elimle ovuşturdum, sürteledim. Kirli yerini bakın çıkan kire. Bunu 30 derecede makinenin içerisine atıyorum. Aynı karışımdan makinenin içerisine de atacağım. Ben daha öncesi böyle yapmamıştım. Yapıyordum da çok arada yapıyordum. Hani senede bir sefer. Makinenin içerisine atıyordum her seferinde. Ama demek ki böyle ayrıyeten bekletmek gerekliymiş. Bakın çıkan kiri. Bu kiri de bilerek mutfak tezgahımın içerisine döküyorum. Lavabomun içerisine bu şekilde bakın. Bu da çok güzel bir karışım. İçerisinde soda var, Arap sabunu var. Lavabom temiz zaten ama giderleri açılması için bu karışım güzel olduğu için bilerek burada yaptım. Mutfak tezgahımın üzerinde. Yani giderler hem kokmaz hem iyi bir lavabo açıcı. Soda var, karbonat var, Arap sabunu var içerisinde. Bulaşık deterjanı var. Bu şekilde makinenin içerisine dediğim gibi 30 derecede atıyorum. Çok uzun ayarda atmıyorum ben. Perdemi 30 derece ayarda attım ısıda. Çok yüksekte çalıştırmayın, benden size tavsiye. Benim çoğu tanıdığım öyle yapıyor. Çok yüksekte sanki çok iyi çıkar diye perdeler buruşuyor. Ondan sonra da ayarına geri dönmüyor. Benden size tavsiye 30 derecede çalıştırın. Şöyle mercimeğim de olmuş. Ağzını kapatmıştım, biraz dinlendi. Bunu mikserde geçiriyorum. Mercimeğimi robottan geçirdim. Şöyle ateşin altını yaktım. Tekrardan bir tavam var. Tavamın içerisine göz kararı yarım yemek kaşığı un attım. Şöyle sıvı yağ ekliyorum. Unun kokusu çıkana kadar kavuruyorum. Çok un atmadım, farkındaysanız una boğmadım. Sırf özleşsin diye meyanesini hazırlıyorum. Bu tür karışımların adına meyane denir.
Unlu karışımlara. Çok da yakmıyorum. Yandığı zaman ağzımıza yanık kokusu gelmesin. Ben bu şekilde birkaç dakika kavuruyorum. Unumun kokusu gelmeye başladı. İçerisine zerdeçal ve köriden atıyorum. Çok atmıyorum. Her zamanki dediğim gibi bu tür baharatları attığımız zaman çok tehlikeli bir baharat haline geliyor. Faydasından çok zararı oluyor. Hemen böyle yaptım. Tavamın altını kapattım. Direkt kapatmazsak bu baharat yanar. Hemen kapatın altını. İçerisine biraz soğuk su ekliyorum. Çorbamızın içerisinde topaklanmasın diye şöyle göz kararı çok az bir su gezdiriyorum. Çünkü direkt döktüğümüz zaman topaklanıyor. Bakın meyhanemiz hazır. Helva kıvamında oldu. Bunu tenceremin içerisine döküyorum. Hızlı bir şekilde karıştırıyorum. Hızlı bir şekilde karıştırmazsam kesilir. Karışımı çorbamın içerisine döktüm. Hızlı bir şekilde karıştırdım kesilmesin diye. Şöyle aynı tavamı yıkamadım. İçerisine şöyle göz kararı biraz tereyağı döktüm. Sıvı yağ döktüm az bir şeyde. Benden size tavsiye, mercimek çorbasında hemen yiyecekseniz ayarını içilecek kıvamda yapın. Ama ben sonra içeceğim için, biraz dinleneceği için bakın şöyle hafif su gibi yaptım. Bu sonra özleşecek. Bu farkı da siz de fark edebilirsiniz. Normal içilecek kıvamda yapıp bekletirsem o zaman da iyice katılaşıyor. Bu dinlendiği zaman koyulaşıyor zaten. Bu şekilde yağımı güzelce kavuruyorum. İçerisine şöyle bir toz biberim var. Toz biber ekleyeceğim. Hem bu tavamı yıkamadım. İçindeki karışım da özleştirir.
Hafif yağım yansın. Yanmadan baharatın lezzeti de çıkmaz. Şöyle yemeğimin altını, çorbamın altını kapatıyorum. Yağım da köpürmeye başladı. Şöyle içerisine toz biberimden atıyorum. Şöyle hafif kavurdum. Çok da yakmıyorum. Hemen kapattım. Çorbamın üzerine döküyorum. Şöyle boşa gitmesin diye içerisine birkaç kaşık ekliyorum. Bakın çorbam koyulaşmaya başladı bile. Çok da karıştırmıyorum. Yağımı döktükten sonra bu şekilde tencerenin kapağını kapatıyorum. Dinlenmeye bırakıyorum. Perdeyi makineden çıkarttım. Dediğim gibi bu leke çıkmadı. Çünkü sebebine gelecek olursak ben direkt makineye attığım için o karışımı makinenin içerisine attım. Ama bu şekilde leğenin içerisine bekletmiş olsaymışım karışım güzelce çıkarmış kiri. Bakın bu hiçbir şekilde çıkmıyor çünkü bayağı yıkadım. Şöyle perdem çok güzel. Mis gibi yıkandı. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Abone olan herkesten Allah razı olsun. Allah'a emanet olun.